Danimarka'dan Sunay. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yine size ilginç bir video. Bizim burada dün dikkatimi çekti. İçecek markasını biliyorsunuz, herkesin bildiği. Fanta. Yeşil. Yani daha önceden hiç dikkatimi çekmemişti. Büyükleri yoktu, sadece küçüğü vardı. Bunu aldım. Denemek istiyorum. Bardağım burada. Yani üstünde şey yazıyor. Elma suyu yazıyor. İlginç bir tat herhalde. Sizin orada var mı bilmiyorum. Oo, bayağı asitli. Yemyeşil. Bardağımı zaten söylememe gerek yok. Biliyorsunuz bardağımı. Bakalım nasılmış tadı. Hiçbir tat alamadım. Elma suyu diyor alamadım. Ben elma tadı alamadım. Sizin orada varsa deneyin. Bakın bakalım tadına. Konuşalım mesajlarda. Saygılar Sunay.